Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. Bugün A T P, adenozin trifosfatı işleyeceğiz. yirmi güzel sorumuza başlayalım. Enerji üreten tepkimelerden eksergonik. Ne demek? Isı veren tepkime demek. Dışarıya ısı veriyor. Aldığı enerjiyi enerji isteyen tepkimelere endergonik, ısı alan tepkimeye taşır. Yani o zaman sen buna A T P diyeceğiz bu arada, adenozin trifosfat. Enerji taşıyıcı bir molekül olarak söyleyebilirsin A T P'yi. Tamam mı? Şimdi bir A T P'nin yapısına genel hatlarıyla bir bakalım ikinci sorumuzda. A T P'nin yapısında neler vardır? Adenin bazı vardır değerli arkadaşlarım. Adenin bazı. Şöyle biraz daha düzenli yazalım. Adenin bazı. Riboz şekeri vardır. Riboz şekeri. Ve üç fosfat grubundan oluşur. üç fosfat grubu. Birazdan daha iyi bir şekilde yapıyı da göreceğiz şekilsel olarak. Yani üç fosfat grubu dediğimiz fosforik asitten oluşacaktır. Şu ikisi arasında, adenin ile riboz arasında bir bağımız var. Biz bu bağa ne diyeceğiz? Glikozit bağı diyeceğiz. Harikasınız. Ve adenin ile riboz şekeri bir araya gelerek adenozin nükleozit oluşacak. Fosfat ile şeker arasında da ester bağının olduğunu şu an söylemiş olduk. Tamam. Şuraya bir kez daha çerçeveleteyim sizler için. Olay bu. Şimdi beraber şekiller üzerine daha detaylı görelim. Şimdi burada burası bizim için adenin bazı. Şu arkadaşımız riboz şekeri ve bu da fosfat. O zaman biz bunun açılımına şunu diyeceksin. Adenin bazı ile riboz, şu ikisi fosfat haricindeki yapı neydi? Adenozindi. Adenozin. Kaç tane fosfat var? Bir tane var. Bir tane Latince ne demek? Mono demek. Monofosfat. Adenozin monofosfat yani A M P. Evet. Adenozin monofosfat. Şimdi yapıya bir tane daha fosfor eklenmiş. Bu neydi? Adenin bazıydı. Riboz şekeriydi. İki tane de fosfat var. O zaman ne diyeceksin? Adenozin. Şu ikisi adenozin demektir. Adenozin. Bir, iki tane de fosfat olduğu için iki Latince di demek. Difosfat. Yani A D P. Adenozin difosfat. Devam ediyorum. Şimdi oklarla gösterilen yerlerin adlarını yazınız diyor. Şurası adenozindi. Bir kez daha hatırlatalım. Adenin bazı ile riboz şekeri adenozin yapardı. Adenin bazı ile riboz şekeri arasındaki yapıya biz ne diyorduk? Biraz önce de söyledim. Glikozit bağıdır.
Şuradaki gösterilen yapı ester bağıdır. Ester bağı. Şurası da, şuraya yazalım, yüksek enerjili fosfat bağlarıdır. Bakın şurada bir kez daha göstereyim bir şekilde. Adenin bazı ile riboz şekeri arasında glikozit bağı. Riboz şekeri ile fosfat arasında ester bağı ve fosfat, fosforların da fosfatların da bir arada yüksek enerjili fosfat bağları olduğunu bileceğiz. A T P molekülünün yapısı bu şekilde. Şimdi bir de A T P'nin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Tüm canlılar tarafından sentezlenir. Canlıların tümü ne yapabilir? Sentezleyebilir. Depolanabilir mi? Evet, depolanır. Enerji depolar. Enerji diyelim. A T P enerji depolar. Ancak kendisi hücrede depo edilemez. Bunu dikkat edin. Tamam mı? Hücrede depo edilemiyor. Ee, her hücre kendi içinde harcar. Yani hücre arası boşluklara çıkmaz. Hücreler arası boşluklara çıkmaz. Bunu söylemiş olacağız. İhtiyaç durumunda hücreden hücreye transfer olur. Hücreden hücreye transfer olabilir. Bunu söyleyeceğiz. Şimdi detaylı bir şekilde şurada görelim. Sitoplazma, mitokondri ve kloroplastlarda sentezlendiğini söyleyeceğiz. Peki insanlarda kloroplast olmadığına göre nerede sentezlenecek? Mitokondri ve sitoplazmadır. Çünkü mitokondri vardı bizde enerji üretmek için bir organelde, değil mi? Evet, bu şekilde söylemiş olduk. Yapısında iki tane yüksek enerjili fosfat bağı bulunur. Üç tane fosfat vardı. Bunların arasında da bağlar vardı. Burada iki tane yüksek enerji fosfat bağı bulunacak. Bu fosfat bağlarının kopmasıyla açığa çıkan enerjiyi biz aslında kullanacağız metabolik olaylarda. Hücrede A D P'ye, A D P neydi? Adenozin difosfattı. Bir fosfat grubunun eklenmesi sonucu A T P sentezlenir. Biz bu olaya fosforilasyon diyeceğiz. Fosforilasyon. A D P'ye bir fosfat ekledim. Bu olay fosforilasyon oldu. Enerji harcanarak gerçekleştiği için bu tepkime endergoniktir. Isı alan bir tepkimedir. Enerji harcanmıştır. Tepkimede ürünler kısmında göreceğiz. A T P'ye dönüşüyor. Yani bakın şunu söylemeye çalışıyoruz. Şu yapı. Adenozin difosfat. Bir fosfat ekledim. Bir fosfat ekledim. Enerji kullandım. Enerji harcandı. Endergonik bir tepkime oldu enerji harcandığı için. Sonucunda A T P ve su açığa çıkmıştır.
A T P'den su ve A T P az enzim aracılığıyla bir fosfat bağının kopmasıyla tekrar A D P oluşur. Biz bu olaya değerli arkadaşlarım defosforilasyon, fosforilasyonun tersi değil mi? Olumsuz yani D olumsuzluk demek. Defosforilasyon yani A T P harikasın yıkımıdır. Enerji açığa çıktığı için bu tepkime egzergoniktir. Egzergonik tepkimedir. Laboratuvar koşullarında bir mol A T P'nin hidroliziyle yedi bin üç yüz kalori, kalorilik enerji açığa çıkar değerli öğrencilerim. Bir kez daha şurada teyit edelim bakın. A T P ile su, bunun tepkimenin tersini göstermiştik biraz önce. Egzergonik tepkimeydi. Adenozin difosfat, fosfat ve enerji açığa çıkıyordu. yedi bin üç yüz kalorilik enerji açığa çıkıyordu. Tamam. Eğer sen A T P'den adenozin monofosfata gidersen iki tane enerji açığa çıkacak. O da daha büyük bir enerjiye dönüşecektir. Adenozin difosfattan bir fosfat daha ayrılırsa adenozin monofosfat oluşur. Adenozin monofosfat yani A M P oluşur. Bunun da tepkimesi nasıl? Bir fosfat daha ayrılması. Ayrılma yani hidroliz gibi düşünelim. Nedir? Su kullanacağım. A D P ile sudan sonucunda ne oluşacak? Adenozin monofosfat. Difosfatta bir fosfat çıkardım. bire düştü fosfat sayısı. O yüzden monofosfat oldu. Bir tane fosfat açığa çıktı ve enerji de açığa çıkmış oldu. Egzergonik tepkimelere örnek veriniz diyor. Oksijenli solunum ısı veren tepkimedir. Oksijensiz solunum ve fermentasyonu biz egzergonik tepkimelere örnek olarak verebiliriz. Bu üç olayda da değerli arkadaşlarım enerji için yaparız bu, bu üç olayı. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum, fermentasyon. Bunları detaylı olarak göreceğiz ilerleyen, e, videolarda. O yüzden çok burada değinmiyorum. Özellikle A Y T kısmına. Endergonik tepkimeye örnek olarak ne örnek verebilirsin? Hareket, kasılma, büyüme ve ge-, gelişmeyi de verebilirsin. Aktif taşıma. Yani burada enerji harcanan olaylar değil mi? Endergonik tepkime. Harikasın. Aktivasyon enerjisi, endositoz, egzositoz, bunlardan bahsedeceğiz hücre konusunda. Bu gibi olaylar endergonik tepkimelerdir. Burada A T P döngüsüne bakın. Egzergonikleri söylemiştik. Endergoniklerde aktivasyon enerjisi, biyosentez tepkimeleri, hareket kasılma, sinirsel iletim, aktif taşıma, endositoz, egzositoz, büyüme ve gelişmeydi. Burada da A T P döngüsünü görüyoruz. Yani adenozin difosfatla fosfatı birleştirdiğimde, A T P'yi dönüştürdüğümde bu egzergonik tepkime oluyor. A T P'den tekrardan adenozin difosfata dönüştürdüğümde de bu endergonik tepkime olmuş oluyor. Harikasın, devam ediyorum. Şimdi A T P, R N A ve D N A moleküllerinin benzerlikleri nelerdir?
Hepsinde adenin organik bazı bulunur mu? Bulunur. Başka? İnorganik fosfat grubu. İnorganik fosfat. Üçünde de var mıdır? Evet vardır. Glikozit bağı var mıdır? Üçünde de glikozit bağı vardır. beş karbonlu şeker var mıdır? beş karbonlu şeker o da vardır. Protein, amino asit, peptit bağı ve yağ bulunmaması bunlar da benzerlikleridir. Bakın şu tabloyu böyle çerçeveletelim. Evet, biyoloji portalından aldık. Güzel hazırlanmış bir benzerlikler tablosu. Devam ediyorum on üçüncü soruyla. Buraya bir kez daha göstermek isterim çünkü önemli yer. Doğru yanlış soruları. Bir ile gösterilen yerin adı ester bağıdır diyor. Birinci neydi? Adeninle riboz. Burada ne bağ vardı? Bir de bir neydi? Glikozit bağıydı. Glikozit. Ester bağı şöyle iki numarayla gösterdiğim yerdeydi. Ribozla fosfat arasında olurdu ester bağı. O yüzden burası yanlış. Cevap glikozit bağı olacaktır. Evet, üç ile gösterilen yapı yüksek enerjili fosfat bağlarıdır. Evet, bu doğru. Yüksek enerjili fosfat bağlarıdır. Bir kez daha gösteriyorum ki bu yapıyı iyi bir şekilde öğrenelim diye. dört ile gösterilen yerin adı adenozin monofosfattır. Hayır, adenozin monofosfat burası. dört ile gösterilen yerin adı adenin ile ribozdan oluşur. Adenozin. Adenozin olacak. Adenozin monofosfat neresiydi? Bakın şurası. Tek fosfat var. Adenozine bir fosfat eklenince bu oluşmuş. Adenozin difosfat burası mı? altı ile gösterilen yer diyor. Aynen öyle. Adenozin difosfat. Bakın kaç tane fosfat eklenmiş? bir, iki. Şurası da A T P adenozin trifosfat olacak. Burada doğrudur. altı ile gösterilen yerin adı adenozin difosfattır. yedi ile gösterilen yerin adı da adenozin trifosfattır. Tüm şekil bu değerli arkadaşlarım. Adenin ile riboz arasında glikozit bağı var. Aslında olayın özeti bu. Ribozla fosfat arasında ester bağı var. Değerli arkadaşlarım. Ve iki tane yüksek enerjili fosfat bağları var. Fosfatlar arasında adenin riboz, adenozin, adenin riboz, fosfat, adenozin monofosfat, adenozin riboz, fosfat, fosfat yani difosfat. A D P üç tanesi yani bu şeklin tamamı A T P'dir. A T P'nin asıl kaynağı güneştir. Evet. Fotosentez yoluyla güneş enerjisi organik bileşiklerin organik bileşiklerin kimyasal bağlarında tutulur. Yıkım tepkimeleri olan solunum sırasında açığa enerji ise A T P'de depolanır ve hücresel işlerde kullanılacaktır. Doğrudur. A T P'den su ve A T P az enzimi aracılığıyla bir fosfat bağının kopmasıyla tekrar A D P. A D P neydi? Adenozin Difosfat. Evet, harikasın, adenozin difosfattı. Bu olaya A T P yıkımı fosforilasyon denir. Enerji açığa çıktığı için egzergonik bir tepkimedir. Laboratuvar koşullarında bir mol A T P'nin hidroliziyle yedi bin üç yüz kalorilik enerji açığa çıkar. Doğrular var fakat fosforilasyon ne demekti? A T P'nin yıkımı değil, üretimiydi. Bu fosforilasyon o zaman yanlış olacak. Defosforilasyon demesi gerekiyordu. Defosforilasyon demesi gerektiği için bu ifade yanlış olacaktır. Tamam mı? Fosforilasyon şu. Bakın şurada açıklamada bir kez daha detaylı bir şekilde göstereyim sizlere. Fosforilasyon hücrede adenozin difosfatın bir fosfata eklenmesi sonucu A T P'nin sentezlenmesi olayıdır. Tamam mı? Aynı zamanda şu da yanlış. En, egzergonik değil, endergonik olacak. Çünkü enerji harcanıyor. Enerji harcandığı için endergonik tepkimedir. Tamam mı? Evet. Değerli arkadaşlarım. Fosforilasyon olayı bu. Şurası doğru bu arada. Hani şunu sileyim. Şurası doğru olacak. Egzergonik doğru. Endergonik tepkime fosforilasyondur. Egzergonik tepkime defosforilasyondur. Tamam mı? Burada yanlış olan tek yerimiz fosforilasyondur. Tamam mı? Harikasın. Ve son sorumuz değerli arkadaşlarım. A T P, R N A ve D N A'yı aslında tekrar ettirecek bir ortak özellik sorusu. Hepsinde timin bazı bulunur diyor. Şimdi A T P'ye baktım. R N A'ya baktım ve D N A'ya baktım. Adenin değil timin soruyu değil mi? Timin D N A'ya özgü bir bazdı. R N A'da da yoktur. A T P'de de yoktur. Üçünde de ortak olarak bana bir baz söyler misin? Adenin organik bazı değil mi? Evet. Hepsinde timin değil. Timin sadece D N A'da bulunur. İnorganik fosfat grubu bulunur. Glikozit bağı bulunur. Ester bağları bulunur. Bunlar doğru. Ama timin bazı bulunur dediği için yanlış olacaktır. Bakın bir kez daha gösterelim. Bu arada şurada tanımı bir daha söyleyeyim. Hepsinde timin bazı bulunmaz. Timin bazı sadece D N A'da bulunur. Yapısında beş karbonlu şeker pentoz olan ribozun benzerliğinden dolayı A T P daha çok R N A'ya benzer. Şimdi benzerlikleri nelerdi? Adenin organik bazı bulunurdu. İnorganik fosfat grubu bulunurdu. Glikozit bağı bulunması, ester, şekerle fosfat arasındaki bağ bulunurdu. beş karbonlu şeker olması üçü de değil mi? Harikasın. beş karbonlu şeker bulunurdu üçünde de. Riboz şekeri değil mi? Evet, harikasın. Üçünde de riboz şekeri var. Ribozlar hangisinde? A T P ve R N A'da. D N A'da ne vardı? Deoksiriboz vardı.
Peki bu deoksiriboz ve riboz neydi? beş karbonlu şekerlerde, harikasın. Protein, amino asit ve peptit bağı da içermiyordu. Aynı zamanda yağ da bulunmuyordu. Evet, videomuz bu şekilde değerli öğrencilerim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir diyorum. Sizler için on beş dakikada A T P'yi, adenozin trifosfatı güzel bir tekrar ettiğimizi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.